Merhaba arkadaşlar. Şimdi Alptuğ'un Batmobile'i, Batman'i ve Batman helikopteriyle çok güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
Babası da var bugün. Şimdi ben susuyorum.
Hı hı.
Oyuna başlıyoruz.
Evet.
Oo Batman, ne yapıyorsun?
Ne oldu? İyiyim.
Aa Batman, birileri geliyor. Bak bakayım kimmiş o?
Bilmiyorum.
Aa Batman, aslan gelmiş. Ah, aslan çok yorgun gözüküyor Batman.
Evet.
Ay Batman, Batman, ay Roket, yardım etmeniz gerekiyor.
Ne oldu?
Dinozorlar ortalıkta geziyor.
Hı hı.
İnsanlara zarar verebilir. Onları yakalayıp başka bir adaya götürmeniz gerekiyor.
Evet.
Yardım edin.
Hı hı.
Yardım edecek misiniz Batman?
Evet.
O zaman beni takip edin. Hızlıca gidelim oraya.
Ben okula gideceğim.
Oo Batman. Bak dinozorlar burada.
Dinozorlar ne kadar çok.
Hemen onları yakalayalım. Onları yakalamak için ağ atacağız şimdi. Atıyorum ağı. Aha yakaladık.
<laughs> Yakaladı.
Yakaladık. Hemen uçağa getir. Hemen uçağa bindirelim bunları.
Hadi uçağa getir, uçağa getir.
Oo. Şimdi aç bakalım.
Açıyorum.
Dinozorlar çabuk, yoksa tekrardan ağ atarız. Yavaş yavaş uçağa binin bakalım. Oo, birincisi bindi. Şimdi ikincisinde. Hop, bu da bindi. Şimdi üçüncüsünde. Hop, bu da bindi. Ay bakalım, çok sıkışacağız. Çok fazla var. Aha küçükler varmış. Küçükleri götürelim. Oo.
Bu da bindi.
Bu da bindi. Yardım et bakalım.
Bu da bindi.
Oo, bu da bindi.
Bu da bindi.
Oo, bunu da götürelim.
Bu dinozor yürüyebiliyor sanırım. O kendisi yürüsün.
Bunu helikopterle götürelim mi acaba?
Yok, ben bunu sığmaz.
Sığmaz mı?
Evet, çünkü ben çok küçük. Çünkü benim helikopterim çok küçük. O benim helikopterime binerse helikopterim kırılır.
Oo, ayaklarına bağlasak olmaz mı? Şuralara bağlayabilir miyiz acaba?
Yok.
Bağlanmaz mı?
Evet, çünkü ip yok.
O zaman roket götürsün. Rokete binebilir. Batmobile çok güçlü. Şöyle bakalım.
Bence yürüyerek gelebilir.
Oo, bu da çok büyük geldi. Bence.
Evet, roket mermini takayım.
Tamam. Hadi o zaman beraber uçurup götürelim. Uçağı ben kullanayım. Sen helikopteri kullan.
Evet. Ay, kapağı düştü.
Kapağı düşmedi onun. Yanlışlıkla açıldı o. Batman çıkmak istedi. Hadi uçuruyoruz.
Oo, çok ıssız bir adaya geldik. Oy, dinozorları burada indirelim. Hadi bakalım. Şuraya koyalım. Hadi şuraya koyalım. Oy. Buraya koyalım.
Burada güvende olurlar.
Burada güvende olurlar. Artık insanlara zarar veremezler. Dinozorlar çok tehlikeli yaratıklardır.
Bir tane daha dinozor var. Onu da almalıyız çabuk.
O zaman uçağı tekrar uçuralım.
O biraz yürüsün mü?
Yürümesin. Yazık. Kiloları kaybolur değil mi?
Benim helikopterim çok büyük.
Onun helikopterin pervanesine takılır. Uçağa koymamız lazım.
Ay tamam.
Tamam, ver bakalım.
Yine Batman çıkmak istedi.
Aha, sığdı Alptuğ. Uçurur mu?
Evet.
Oo, zor uçuyor. Çok büyük bu dinozor.
Benim öyle söyledi.
Aa, zorla indirdik.
Evet.
Şimdi buraya koyalım.
Uçağı kapatalım.
Evet, uçağı kapatalım. Bakalım bakalım. Evet.
Şurası yine açıldı. Şimdi gidelim.
Bay bay dinozorlar. Artık güvendesiniz. Oo.
Yine işte günüm.
Ay, teşekkürler Roket, teşekkürler Batman. Yardımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Hop.
Batman bir şey demeyecek mi?
Batman bir şey demeyecek mi? Aslan'a teşekkür etmelisiniz.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.